Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'deki yazılımcı iş ilanlarına bakacağız. Yazılımcılardan neler isteniyor, hangi şirketler alım yapıyor. Hani hızlıca LinkedIn üzerinden gezmeyi düşünüyorum. Bu süreçte de kendimce tavsiyeler vereceğim. Hani her iş ilanı için CV yazmak ne kadar mantıklı, ne kadar değil. Ama zaten işsizseniz, zamanınız varsa ya da mevcut işinizden nefret ediyorsanız hani buna zaman ayırmanızı öneririm. Ben de bu arada yeni iş değiştirmiş, hatta işe girmiş biri olarak söylüyorum. Zorlu bir süreç. Çoğu zaten geri dönmüyor. Hani bunlar için nasıl stratejiler geliştirilebilir? Yani strateji dediğimde gidip insanları taciz etmek bu arada. Ya da çalışan birini bulup referans olmasını sağlamak. Neyse, böyle değişik şeylerden konuşacağım bir video olacak. Aynı zamanda da iş ilanlarının üzerinden geçeceğim. Hatta bazılarında belki maaş da vardır. Onları da değerlendirebiliriz. Ne kadar gerçekçi, onların beklentileri de. Çünkü maalesef günümüzün yeni mezunlarından ya da az tecrübeli insanlarından her şeyi yapmasını bekleme gibi bir tutumu da var günümüzde. Onları da birazcık konuşabiliriz. Genel anlamda tavsiyeler vermeye çalışacağım ama yine kendi çapımda olacak. Çünkü benim de hem tecrübeli hem mezun iş arayan arkadaşlarım var. Ve kolay bir süreç değil. Hatta işe girince bile yıpranabiliyorsunuz. İşe giriyorsunuz, bir bakıyorsunuz hani sizden günde 12 saat çalışmanızı bekliyorlar. O yüzden genel bir motivasyon videosu olarak da düşünebilirsiniz. İlanlar var. Yani size geri dönerler mi, dönmezler mi o ayrı bir konu. Çünkü maalesef artık CV toplama kültürü diye bir şey de var. Yani boş bir ilan açıyorlar ama ilanın amacı işe almak değil. Ama maalesef hani bu sistemi değiştiremediğimiz için bu sistemin içerisinde neler yapabiliriz? Ben daha çok ona yoğunlaşacağım. Ama keşke de bu sistem değişse çünkü çok saçma sapan bir şey. Neyse, <laughs> bunları geçiyorum. Ama aynı zamanda çok kısa şunu öneririm. Başvurmak istediğiniz bir ilan buldunuz. O ilanın linkini alın, CV'nizi alın, ChatGPT'ye yükleyin. İnsan kaynakları gibi davran ve bu CV'm yeterli mi? Hangi boşluklar var? Onları analiz et deyin. Ve o boşlukları hani uçup kaçmadan da hani normal insani ölçüde doldurmaya çalışın. Ve atıyorum frontend ise hani o frontend CV'si yapın. Hani CV'ye de yazmayın frontend diye. Hani <laughs> kendi çapınızda bir 2025, 2025B falan diye adlandırabilirsiniz. Backend CV'si, full stack CV'si ya da başvuracağınız rol yapay zeka ise yapay zeka CV'si diye. Ve ona göre başvurursanız hani bir tık daha insan önüne düşme şansını arttırabilirsiniz. Hani bunu kesinlikle yapın derim. İki, eğer o şirkette mesela çalışan bir tanıdığınız arkadaşınız, üniversitenizden biri, herhangi bir hani bizzat tanıdığınız biri varsa direkt ulaşın. Yoksa hani belki eğer kendinizi de yeterli hissediyorsanız referans olabilir misiniz? Hani çalışanlarını bulup iş ortamı nasıl diye de sorabilirsiniz.
Hani onun dengesi, eşleşmesi önemli. Yeni mezunken hani 5 yıllık bir role referans istemek birazcık abes kaçabilir. Ama yapabileceğinizi düşünüyorsanız da tam benlik hani bir yardımcı olabilir misin denirse genelde referans ödülleri de var şirketlerde. Atıyorum 500 euro, bilmem kaç euro ödül de olabiliyor. O yüzden onlar da yardımcı olabilir. Hani bunu yapın derim. Çünkü yorucu bir süreç. Ben de mesela geçenlerde yaptım. CV'mi referans üzerinden verdim. Bir iş ilanı görmüştüm. Geri döndüler. O referans olmasa geri dönerler miydi? Sanmıyorum. Böyle bir <laughs> dünyada yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse, ilanlar. Bir kere ilk başta şunu söyleyeyim. Mesela LC Waikiki, hani LC Waikiki, Excite falan. <laughs> Neyse, saçmalamayı bırakıyorum. Hepsi İngilizce istiyor. Hani öyle ya da böyle İngilizceyi bir şekilde aradan çıkartmanız lazım. Çünkü çoğunda hani iş ilanları bile İngilizce seviyesinde. Onun dışında mesela yazılımcı diyor, software developer. Büyük ihtimalle her şeyi yapmasını istiyordur. Ne diyor burada? Hani hem front-end yapacaksınız hem back-end yapacaksınız. O yüzden en az 3 yıl tecrübe diyor. Birazcık tecrübeniz olsun. Gerçi machine learning vesaire de istiyor ama bu uçup kaçma seviyesi. Yine koyarsınız birkaç <laughs> CV'nize machine learning ama görüşme esnasında gerçekten o rolde ne isteniyor daha iyi anlarsınız. Özellikle o ekipteki insanlarla konuşursanız. Çünkü bazen beklenti hani böyle iş ilanlarına her şeyi yapsın diye yazılabiliyor. Gerçekte ne kadar o uygulanabilir ya da hani şunları da %80'i karşılıyor, %50'yi karşılıyor, gerisini günlük çalışma esnasında öğrenebilir payı oluyor. Onun dışında kendi tecrübemi paylaşayım. Böyle kolay başvurularda maalesef çok fazla geri dönüş olmuyor. Çünkü çok fazla başvuran var. Mesela ilan bir gün önce açılmış, 100'den fazla başvuru yapan var. Hani <laughs> birazcık şey, boşluğa taş atmak gibi oluyor. Ama özellikle o şirketlerin web sitesine gidip başvuru yapabileceğiniz yerlerde bir tık daha fazla şansınız oluyor. Çünkü hani o siteye girip başvuru yapanların sayısı bir tık daha az. Hemen örnek vereyim. Şurada mesela şu ilan, bu da yine yazılımcı arıyor. Hatta şurada insan kaynaklarını direkt görebiliyorsunuz. Hani bunu o kişiye eklemeye çalışabilirsiniz. Oradan ilerlemeye çalışabilirsiniz. Yine bu da 5 yıllık tecrübeli, backend, frontend bir şeyler diyor. Enterprise Resource Planning, ERP <laughs> diye bir şey var. Onun hakkında birazcık tecrübeniz olsun istiyorlar. Neyse, burada mesela şuna tıkladığınızda o siteye gönderiyor. Mesela o ilanın içerisine girdim şimdi. Yani burada o şirket hakkında bilgi veriyor. Dediğim gibi bunları ChatGPT'ye koyup, CV'nizi koyup eşleşiyor mu, eşleşmiyor mu, sizden ne isteniyor?
Ona özel bir CV yazmaya çalışabilirsiniz. Özellikle zamanınız varsa hani ve oyun oynuyorsanız o iki oyunun arasında ne bileyim <laughs> girip bunları yapabilirsiniz. Buradan daha fazla geri dönüş oluyor. Bu benim tecrübem tabii ki. Yani birazcık daha ciddi oluyorlar. Özellikle insan kaynaklarını falan koymuşsa hani gerçekten işe almak istiyorum hissi veriyor bana. Onun dışında size ayrı bir tavsiye vereyim. İlan süresini son haftaya getirirseniz yine 400'e yakın ilan var. Hani ilan ne kadar güncelse o kadar geri dönüş oluyor. Çünkü hani ne bileyim bir ay öncesinin ilanı birazcık eskimiş. Hani yeterince başvuru almış. Hatta süreç ilerlemiş olabiliyor. Bunların dışında muhakkak ilanlara bakmanızı öneririm. Hani her hafta, ayda bir muhakkak ilanlara bakın. Çünkü çok değişik, çok iyi para veren yabancı şirketler de olabiliyor. Hani bu ilan bazında demiyorum. Ama birazdan gösteririm size demek istediğimi de. Hani çok iyi maaş alabileceğiniz, şansa tutturabileceğiniz şeyler de oluyor. Ama bu ilanlar genelde hani API'leri bilsin birazcık. Python, Python, 3 yıllık backend tecrübesi olsun. Buna mesela özel backend CV'si yapıp başvurabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu yine kolay başvuru. Ve hatta da 13 dakika önce yeniden ilan açılmış. 100'ün üstünde başvuru var. Hani bu 100 kişiden hiçbirini mi bulamadın? Neyse, <laughs> geçiyorum. Dediğim gibi aslında bir sürü güzel ilanlar var. Mesela Türk Hava Yolları, Lead Backend Senior Expert tarzında ilanlar var. Farklı şirketlerde mesela Midas diye bir şirket varmış. Ben de bilmiyorum. İyi yatırım almış. 80 milyon dolar ve B serisi. Bunun A, B, C, D diye gidiyor. <laughs> IPO'ya kadar, halka arzına kadar. İyi para verebilir mesela bu tür şirketler. Tabii ki ben de bilmeden konuşmayayım da başvurmaya değer olduğunu düşünüyorum. Hani eğer çevrenizde biri varsa referans isteyebilirsiniz ya da işte yazabilirsiniz, iş ilanı, insan kaynakları vesaire. Şunlarla birazcık tecrübeniz olsun istiyorlar. Hani database'leri bilin diyorlar. Aslında çok uçuk istekleri yok ama görüşmeleri zorlayacaktır diye düşünüyorum. Ama bu tür şirketler için de aynı zamanda hani bu yatırım alan startup tarzı ve ciddi olan şirketler için iyi yazılımcı olmanız gerekiyor. Yani iyi yazılımcı olmanızdan kastım işi bilmeniz, hani kurumsal bir ortamda o tempoya uyum sağlama, iletişim yetenekleri falan yazılımdan bir tık daha ön plana çıkıyor bile olabilir hatta. Çünkü anladığım kadarıyla İngilizce konuşacaksınız. İşi temiz, iyi yapmanız bekleniyor. Onun dışında aslında istenenler tek bir backend bile değil. Şunlarla birazcık tecrübeniz olsun istiyorlar. Hani database'leri bilin diyorlar. Aslında çok uçuk istekleri yok.
Ama görüşmeleri zorlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda AI'ın da etkisiyle diyeyim çok fazla işten çıkarım oluyor. Mesela San Francisco'da bir yazılımcıya 200 bin dolar veriyorlar. Hani brüt yıllık olarak ki veriyorlar. Hani 300-500'e kadar çıkıyor bu maaşlar. Uçuk maaşlar. Bu yapay zeka bahanesiyle de çok fazla işten atılım oluyor. Mesela geçenlerde Meta'da %10 işten çıkarma olmuştu. Bunu yapay zeka diye açıklıyorlar ama aslında yaptıkları da hani bu yüksek maaşlı elemanları çıkartalım, Hindistan'dan, Türkiye'den ya da işte daha maaşı uygun ülkelerden insan işe alalım. Çünkü zaten bunlar home office remote çalışıyor. Remote çalışıyorsan Türkiye'den de çalışabilirsin. Yazılımcı kalitesi de iyiyse, hani siz de kendinize güvenebiliyorsanız, onlarla rekabet ederim. Abi vizem fırsatım olsa Meta'da, ne bileyim Google'da çalışırım diyorsanız bu tür ilanlar da yavaş yavaş aslında Türkiye'ye geliyor. Bu AI krizi, işten çıkarma vesaire aynı zamanda bunlara da yol açacak diye düşünüyorum. O yüzden bu hani hem fırsat hem değil. Nasıl kartlarınızı oynadığınıza bağlı olarak geliştirebileceğiniz bir süreç bence. <laughs> Onu da söyleyeyim dedim. Ama dediğim gibi İngilizceyi hani eğer bilmiyorsanız bir şekilde yapmanız lazım. Özellikle globale açılmak istiyorsanız. Mesela maaşını yazan şirketlerden bir ilan buldum. Full stack developer yine engineer. Yani yaptığınız şey yine API'lar, Python, Node.js falan. 2 yıllık tecrübe. Yani bu ne kadar doğru ne kadar yanlış ona yorum yapamayacağım. Ama 3000 ile 5000 dolar arası aylık net maaş diyor. Ha, bu Almanya için de hani benim şu anki maaşımdan daha fazla. <laughs> Hani 5000 civarı. Ama hani muhakkak ilanlara başvurun. O insan kaynaklarına hani yazın. Bakın o da we are hiring falan, işe alım yapıyoruz diyor. Ekleyin. CV'nizi temizleyin, düzenleyin. Şeylerine dikkat edin mesela. Hani güzel bir formatta olsun. 3 sayfa falan olmasın. Hani bir sayfaya düşürmeye çalışın. Tecrübeniz varsa hani gerçekten çok farklı şirketlerde 5 yıldır çalışıyorsanız hani 2 sayfaya çıkartın ki yine bir sayfada kalmak daha iyi olabilir. Hani bir sayfa bir CV'niz olsun. Tam bu işe, çünkü atıyorum çok güzel, maaş da çok iyi gözüküyor. Verirler vermezler ayrı konu. Hani bu ilanı çok beğendiniz. Bu ilan spesifiğinde bir CV hazırlayıp insan kaynaklarını bulup iletişime geçin. Geçmeye çalışın. Yani dönerler dönmezler onu da bilmiyorum. Ama şansınızı deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ondan sonra da hani bunlar daha çok işe alım kısmı ya da görülebilme kısmı. Görüldükten sonra da kendinizi kanıtlamanız lazım. Böyle bir maaşı vereceklerini varsayarsak çok ciddi bir mülakat süreci olacaktır. Hani sizden LeetCode, bir sürü kod yazmanızı isteyeceklerdir. Ona hazırlıklı olun, altını doldurun. Hani sürekli mülakat tecrübesi edinmeye çalışın. İnternette bir sürü kaynak var. Onlardan kendinizi hazırlayın.
İngilizce olacak diyor zaten. Ama bu tür ilanlar var ve gerçekten de hani Türkiye'de çalışıp euro bazlı, dolar bazlı maaş alanlar var. Ama onlar için sizin de çok iyi olmanız lazım. Onun dışında mesela Aselsan'da çok güzel iş analist ilanları da var. Eğer yazılımdan biraz soğuduysanız vesaire yine çok benzer işler. Hani yazılım yapmıyorsanız da süreçleri analiz ediyorsunuz yazılımcılarla çalışıp onları da değerlendirebilirsiniz. Çünkü bir yazılımcı gözüyle süreçlere bakabilen kişiler genelde çok daha değerli oluyor. Onun dışında oyun şirketlerinde çok iyi paralar var diye biliyorum ben. Mesela burada Good Job Games diye bir oyun şirketi varmış. 2017 yılında kurulmuş, yani yaklaşık 10 yıllık. 3,5 milyar insana oyunları ulaşmış. Hani AI Solutions zaten çok teknik bilgi de istemiyor aslında. Low code, no code otomasyonu. Hani drag and drop diye geçiyor. Bunları da bakabilirsiniz. Hani elinizle çok fazla kod yazmıyorsunuz da bir uygulama üzerinden kod yazıyorsunuz. <laughs> Onun hakkında da videolarım var çünkü çok uzun bir konu. Ama süreç otomasyonu. Yine benzer yazılımcı mantığıyla çalışıyorsunuz ve maaşların da iyi olacağını düşünüyorum. Ayrıca şu kısma da bakmanızı öneririm. Mesela Ağustos'la hani bir yıllık süre arasında %58 çalışan sayısında artış olmuş. Bu ne demek? Bu adamlar gerçekten işe alıyor. Hani 50 kişilermiş, 75 kişiye çıkmışlar. O 25 kişi bir şekilde işe alınmış <laughs> demektir. O yüzden de hani buna da bakın. Gerçekten şirket büyüyor mu, işe alım var mı? Eğer bu azalıyorsa da belki o attıkları kişiyi ya da işten çıkanları doldurmaya çalışıyorlardır. Ama bu da güzel bir fikir verir. Özellikle büyüme trendinde olan bir şirketse hani işe alım yapıyorlardır. Onun dışında tek tek iş ilanlarına bakabiliriz. Atıyorum Senior Frontend Engineer, yine 100 kişiden fazla başvuru varmış. Dediğim hani başvurunca bir şey kaybetmiyorsunuz. Zamanınız varsa size kesinlikle öneririm. ChatGPT vesaireyle hani bir ilan spesifik olarak başvuru yapmaya çalışın. Çünkü fırsatlar var. Maalesef yeni mezunlar için daha az. Çünkü çok mezun var. İş ilanı, ekonomi o kadar hızlı büyümüyor. Ama bir şekilde iş tecrübesi edinip gerçekten bir şeyler yapıp daha böyle büyük şirketlere geçmeyi düşünebilirsiniz. Daha uzun vadeli şirketlere. Böyle yani daha fazla tek tek üstünden gidebilirim de tavsiyelerim bunlar olacak. Eğer yararlı bulduysanız videoyu beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, ne düşünüyorsunuz ya da destek için fark etmez. Öyle takip etme vesaire o klasik şeyler. Bol şanslar herkese. <laughs> Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.